Tek bir seven, tek bir aşka yetmez. Ben tek takıldım, aşkım bitmez. Tek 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 biter paket, tek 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 biter kadehler. Sensizim armanım aşkına sürgün. Böyle olsun istemem, üzgünüm. Bir düşün ne kaldı bizden geriye, bir düşün nem kaldı gözlerimde. Bu kafam güzel diye sallıyorsun, her defasında sallıyorsun beni. Hadi eskiye dönelim, var mı yüzün? Ben anlatıyorum bir tek sen üzül. Her gün istikametim mahallem. Tutuyordun ya o zaman ellerimden. Elimde poşet üflüyordum, ayıkıyorsun. Ciğerler beter, yok mu yeter? Kıştan kurtardık ikimizi de, 18'in tadına varmamıştık. Yeni kent Gaffar Okkan'ı hatırla, biz seninle çok sabahlamıştık. Bir anam vardı beni sevmeyen, bir anam vardı seni benden çok seven. Kışımızı yazsam karlar yağacak. Yine kardan adam yapar mıyız? Duydum okulda dillere dolanmış, diyorlarmış Serhat'ın aşkıymış. Varsın desinler sen benimsin, ben seni kalem kağıtla sevmişim. Kol kanat oldum ara sokaklarda, olur da gölgenden korkarsın. Bir kış akşamı İyi hatırla, ben bir kez sana el kaldırdım. Sen ağladın, ben ağladım, ağladık. Bak gözlerime lan hiç utanma. Sanki kendimi kaybediyor gibiyim. Sanki seni kaybediyor gibi. İçime oturdu sanki bakışların, başlamaya başlıyor yalanların. Bir yaz günü sonu geldi her şeyin, bir yaz günüydü soldu her şeyim. Nazar mı değdi kahve gözlerine, bana bakan gözlerini özlemişim. İçimde feryadım dinmiyor ki, senin aşkını nasıl da gizlemişim. Evine kadar seni takip eden, başına bir iş gelmesin diyen bendim. Evime buyur ettim canımdın hani, anam tek seni gelin istemişti. Ben anaya düşkün, beni tanıyorsun, benim hak ettiğimi isterdi anam. Vay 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 anam vay, şimdiki aşkların hepsi mi lay lay? Düzen bozuk gelsen beni kurtar, pislik içinde çürütme ömrümü. Ben düzen içinde sade mutlu bir hayat sana vaat ettim, yetmiyormuş. Bugün öldüm sanki, hissettim simsiyah bir paket ve tek başıma. Dalıyor mu gözlerin bazen, düşünüyor musun ne yapar tek başına? Ele kol kanat olmak yerine kalaydın dizimin dibinde. O zaman 10 numaraydık güzelim.
Ayıkıyorsun. Senden uzaklarda şarkılar yazan bir adamken bilmiyorsun halim harabe, sormuyorsun neden. Dilime dolanmış ismim ve her vakitte bir tek sen. Dolanmışım dillere, her yerde çalıyor ben. Yak yak diye diye bu paket de biter. Sar sar diye diye ciğerler beter. Elin elimden uzakta başka ele değmemiş. Bir tek seni düşlemiş sana değmezmiş. Tek bir seven tek bir aşka yetmez. Ben tek takıldım aşkın bitmez. Tek tek tek. Biter paket tek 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 biter kadehler. Sensizim armanım aşkına sürgün. Böyle olsun istemem üzgünüm. Bir düşün ne kaldı bizden geriye. Bir düşün nem kaldı gözlerimde. Arjantin'den selamlar baba. Furkan Cabuk ve Ceyhun Yıldırım için. Bizden selamlar olsun.